Evet, Mehdi. Mehdi oyuncağı. Fil Necati gibi yap. Magazin. Pazar sürprizi. Böyle pazarın amına koyayım, neyse. Open your backpack. E. Çantama mı attım? Ha, çantama. Şimdi koşabilirim. La E değil. Ha, sol. Ananı Ne gereği vardı? Oğlum bu ne? La dergiye bakıyorum, ne? Bu neyi jumpscare ya? Bu şirketin terk edilmiş binasına gideceğiz. 10.000 dolarlık da bir para teklifi var. Kısaca. Bir bana bak, bunu atma. Ben deliriyorum, bunu atma bana.
Ne attı?
I will only be gone for a few hours. Tamam, mantıklı. FaceTime'la ararız. Yol üstü bir sexting. Akar ya, şimdi pisleşmeyelim, tamam. I don't like this. Güvene çekelim. Her zaman işe yarar. Nasıl da sömürdüm kızı? Alrighty. I'll be back. Okay babe. Best ending mi? Abi ben aşk doktoruyum ya. Kızların içini biliyorum. İçini. İçini. Her mana dermişim. <clears throat> Continue. Ha, bisiklet. Bayağıdır sürmüyorum. Bu ne? WASD. La dur, W'yu bıraktım. Kulaklığı düzelteyim dedim. Shift. Gotta go fast. Ananı. Kurt murt oluyor. Oğlum bu sesleri niye tutturamıyorum ben ayarında ya? Öyle abuk subuk müzikler koymazlarsa. Ha, maç bet.
Araba. Ne öttürüyorsun göt? Öttürülecek ne var orada? Aa, çok keskin dönüşler. Yol zifiri zaten. <laughs> Ya. Bu nasıl yol ya? Lan o ne lan? <laughs> Hadi FaceTime arayalım kızı. Kandırdın değil mi lan kızı? Yalan söyledin. İbne. Bu ne abi? Bu ses ne? Neyse. Can be opened with left mouse button unless they are locked. Ananı! Abi hangi kapı bu sesi çıkarıyor ya? Tövbe tövbe. That worked. Baya baya yaradı. Ananı sikeyim senin ben. Sese bak ya. Red membership card. Öyle bir kartım yok. Tamam. Aa, orada bir şey var.
Bulmuştun az önce member kartı.
Member card. Evet efendim. Oğlum. Tövbe tövbe. <sighs> Anneni. All of these trophies, I remember watching this show as a kid. I loved it. Kanka hepsi aynı. Neyse. Kupa dediğin boş bir kasedir evlat. Annen. O ses ne? O ses ne? <gasps> O ne lan?
Mehdi osuruyor.
Tipe bak. Mehdi esrara başlamış. I'm sorry I had to do that to you. Yeah. Ananı siksem. Ya desem hoşuna gider mi? Red membership. Ay. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz lan? Ayıp ya.
Psikolojik şiddet ya. <laughs> Ruhumu bıraktım amına koyayım. Çan çalana kadar çan nasıl çalacak tam olarak bahsedebilir misin? E bunu indireceğim mi? Bu ne? Ha. Ha oldu. Tamam. Onu yükseltmeye çalışıyorum. Bak yine.
Allah.
Oğlum neden kapılar açılırken meteor iniyor bir yere? Niye yani? Closer unit. <sighs> Evet, otomatikmiş harbiden. Tamam la, açıksın zaten. Neyin açılıyor da? 106. Sıçtın oyuna. Bu ne?
Doktor Strange var oyunda amına koyayım. Niye yamuk gidiyorsun?
Mehdi'nin göt deliğini buldum. <laughs> Şimdi. Don't get lost. The caves are huge.
<laughs>
Huge'muş. Tam benimkine göre. <laughs> And this way. Oğlum taşak mı geçiyorsun lan? Çıkış bu noktada. Ben 10.000 doları aramaya gelmişim kardeşim. Ben içerilere gireceğim. Bu ne? Yarrağım ya. Lan <gasps> gözümü kapadım. Sağ tıkla kendim yaptım ya onu. Aa, buradan inersem geri dönemem. Tamam ben çıkayım ya. Ben ne yapacağım? Atlayabiliyor muyum bunu? Kendi isteğimle atlamadım ama neyse. Anneni sikeyim. Bıktım kapıdan ya. Ebenin gözündeyim. Dur bir artık. Management'a gidelim. Kim lan o ibne? Kim o? Piç. Ha, burası daha yeni yapılmış. Ya en yenisi burası. <gasps> Oğlum üstüme bir şeyler geliyor zannettim. Bu nasıl bir ses dizaynıdır ya? Tüylerim diken diken oldu, terledim yemin ediyorum. Bıktım ya. Şimdi burada bir şeylerin izlediğini söyledi. Ve burası tam labirent gibi değilmiş ama yine de bayağı korkutucu. Aa, top orada. Buradan atlasam peki? Buradan atlasam ölür müyüm? Atlatmıyor. Kestirme yok diyor. Allah'ın cezası. İlla aşağıya indireceksin beni. Orada altıma sıçıracaksın değil mi? Last chance to turn back. I'm warning you. Top orada hocam, ne yapalım? Gideceğiz alacağız mecbur. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sessizleşti. Ekosu değişti mekanın. Çok korkuyorum. Çabuk dön. Bakmayacağım. Bakmayacağım yana. Oğlum cidden bir şey izliyormuş gibi. Aa, o ses ne? Arkamdan bir şey mi geliyor? Gelmiyor. Bak bir şey yokmuş oğlum. Hallettim işte. Ezik. Pısırıksın abi. Abartıyorsun. Drama queen ya. Yukarı çıkalım. Sese bak ya. Sese bak abi ya. Oğlum bu ne lan? Bu ne bu? Aa, top. Tamam, bu odaların dolu olduğunu söylemiş oldu bize. Bu da boş. <gasps> Bu ne? Neyse diğerlerine de bakayım şimdilik. Ana top. Ben dördüncü topu buldum hocam. Şimdi o koridora bakmam için sebep kalmadı. Niye bakayım ben o koridora? Ha? Niye yani? Şuradan in amına koyayım. Ne bekliyorsun Allah Allah. Topu bir koyayım da. Bakarım oraya. Abi 30'luğun düşmesi lazım. Heh tamam. Hallettik. Twitter. Tamam, aynı yere çıkıyor kapılar. Tiyatro. Ne varmış hocam burada? Wow, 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 wow. Ne diyorsun ya? <laughs> O ne öyle? Işıklandırma. Vay. Join us. Tabi zevkle abi. Beni deli sikti. Join us. Okey. Tamam, çok ısrar ettin. Okumayacağım onu. Okumayacağım. Okumadım. Şimdi Will Smith gibi çıkacağım. Bam! Kevin Hart olsa keşke. Kevin Hart değil lan o. Neydi lan? Adı neydi onun? Standing Proud. Evet arkadaşlar. Heh. Teşekkürler. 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 Evet. Join us dediniz. Geldik bakalım. Evet, yine anal bir yol buldum. <clears throat> Sperm simülatör.
Sürülüyor mu bu ya? Allah Allah. <clears throat> Inception mı lan bu? Ya duvarda koşuyor. Aa duvar. <gasps> O tip ne? Duvarda koşuyor. Wall run atabiliyorum. London Bridge söylüyorlar. The bridge falling down. Ah! O şarkı öyle değildi. Abi burası dar. Ses arttı bak, ben girmek <laughs> istemiyorum buraya. Gülme. Kalbim. La feneri düşürdüm. Feneri düşürdüm. Feneri niye düşürdüm alsana. Neyse. Bacım. First foe mu? İlk düşman. Ne haber? Ne?